Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bilge Su. Bugün vlog çekiyorum ve bugün yirmi dokuz Haziran Cuma günü. Yarın büyük gün, malum gün, T Y T günü, yani anlayacağınız üniversite sınavı günü. <laughs> İlk oturum yarın ve e, şu an yüzümden de okuduğunuz üzere, yüzümden de gördüğünüz, anladığınız üzere aşırı fazla stresli değilim. Sadece bir böyle beş saniyede bir sınav oldu aklıma geliyor ve sadece birazcık şey oluyorum. Acaba ne çıkacak, acaba nasıl geçecek? Ama aslında bunların artık o kadar fazla önemi yok. Son günde olduğumuza göre sakin kalmak, yarın olacakları düşünmek değil, sadece bunun hayatımızın sonu olmadığını kabullenmek ve e, elimizden geleni yapmak zorundayız. O yüzden çok da fazla stres olacağım bir durum yok. Bugün e, Gordon'a falan gittim. Çünkü yarın yani benim pek eşofmanım yok açıkçası. O yüzden e, dedim ki tight'ta gitmek yerine bir eşofman, böyle bol bir şeyle gitmek daha iyi olur diye düşündüm. Sıcak falan olursa yapışmayayım diye. O yüzden Nike'dan eşofman aldım. Ve ay şu an biraz parladı. Böyle bir eşofman ama yumuşacık, böyle o kadar ince ki eşofman, böyle şu an giymek istiyorum ama yarına saklıyorum. Bu yüz seksen liraydı. Ee, tabii ki bir eşofmana göre pahalı ama sonuçta Nike, hani bir kere alıyorsunuz. Benim hiç Nike eşofmanım yoktu yani. O yüzden aldım. Sınav için bile kombin yapıyoruz. <laughs> Ayrıca bugün beni gelen bir çiçek çok mutlu etti. Bakın. Mor bir orkide. Ee, kim olduğunu tahmin etmeniz çok zor ama çok sevindim. Şimdi size okuyayım notu, yazdıkları notu. Sınav dönemin ne kadar yorgun olduğunu biliyoruz ve o büyük günde Garnier Türkiye olarak sana bol şans diliyoruz. Yepyeni bir dönemin önünde olduğunu unutma. Sen istersen en iyisini yaparsın demişler. Garnier Türkiye yazmışlar altına da. O kadar mutlu oldum ki böyle destek, özellikle de benim için açılan sayfaların desteğini gördüm. Ee, işte videolar, fotoğraflar, abla arkandayız, işte e, sen yapacaksın falan. Ee, insana gerçekten moral veriyor. Teşekkür ederim Garnier'e ve hepinize. Aşırı mutlu oldum. <laughs> Bu yüzden son günüm güzel geçti. Moralli, böyle güzel oldu. Şimdi çok susadım. Neredeyse bütün gün su içmedim. Su içeceğim. Ve daha sonra bugünlük bu vloga devam etmeyi planlamıyorum. Şu an her şeyden habersiz bir Bilge Su görüyorsunuz ve yarın nasıl bir Bilge Su olacak bilmiyorum ama arabada falan hep çekeceğim. Çünkü bir Y K S vlogu neden olmasın? Her zaman dediğim gibi bugün vlog çekiyorum çünkü neden olmasın? <laughs> Evet, böyle. Çok renkli bir arka planı var. Bu kadar. Herkese günaydın sınav sabahından. Heyecanlı bir Bilge Su görüyorsunuz. Evet. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. <laughs> Ne bileyim, kötü gözükmemek ve kötü hissetmemek için çok azıcık rimel sürdüm. Onun dışında hazırım. Size kombinimi göstereyim. Bu dün aldığım eşofman Nike'dan.
Saçlarımı ördüm çünkü sınavda saçımla ben çok oynuyorum. Oynamamak ve önüme gelmemesi <laughs> için böyle ördüm. Böyle yani. Şu an size ne diyebilirim bilmiyorum. Arabada görüşürüz. Kahvaltı falan yapacağım da. Sınav giriş belgem falan hazır. Çık. <laughs> Bakın burada kim var?
Ne tarafta araba? Ters mi? Araba yukarıdaymış biliyorsun.
Patiş.
Hadi şans dile.
Patiş de geliyor.
Hadi Bilge Su'ya şans dile kızım.
<laughs> Koşuyor benimle. <laughs> Hmm.
Sana şans dileyecek ablası.
Evet, koşuyor.
Hadi. Bilge Su'ya öpücük ver, şans dile.
Sınav hakkındaki düşüncelerini alabilir miyim?
Benim düşüncelerime mi?
Evet. Başka kim var anne arabada? <laughs>
Hepiniz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum kızım. Yaparsınız, kendinize güvenin. Eminim çok güzel geçecek. Çıktığınızda kendinizi çok rahatlamış hissedeceksiniz.
Evet. Çıkınca tatil başlasın. <laughs> Ama yarın. Yarın hatta yarını da e, yarını da vloga çekeceğim.
Bir hafta sonu çadır kampı yapalım.
Yarın Doğan'ın doğum günü ayrıca. Hem sınav hem Doğan'ın doğum... Bakın yanımda kim var? Ben de şey giydim normalde, kısa kollu. Sonra üşüdüm, bunu aldım.
E ben de üşüdüm. Ama arabadan çıkınca üşüdüğümü fark ettim.
Evet, hava biraz kötü. Ne düşünüyorsun sınav hakkında? Burası çok karanlık.
Biraz stresliyim. Yani yurt dışına gidecek olsam bile nedense stres yaptım. Ama aslında strese pek gerek yok yani.
Evet.
Herkes yapabilir gibi bir düşüncem de var.
Evet, bir de aynı okulda gidiyor olmamız çok hoşuma gidiyor.
İnşallah. Evet.
Şimdi Emre gelecek, Kaan gelecek değil mi?
Evet.
Sonra kim vardı?
Ya aynı sınıftan beş kişi giriyoruz neredeyse.
İzel gelecek. Evet, hatta siz İzel'lerle aynı sınıfta giriyorsunuz.
Bence çok güzel. Evet.
Ben aynı sınıfta değilim ama yine de ben Ümay'la aynı sınıftayım aynen.
Bir yan. Ya zaten İngilizce de aynı sınıfta gireceğiz ama.
Evet.
Çok güzel.
İngilizce. Ya of, yarın İngilizce. Aa, babam mı?
Ha, gel babam.
Bakın burada kim var?
Merhaba.
<laughs>
Takipçi olarak geldik. Sınava birlikte giriyoruz şu an.
Evet, hem de T S'ymiş.
Mükemmel. Nereye bakıyoruz?
Şuraya bakıyorum.
Tam buraya mı bırakıyoruz?
<laughs> Evet.
<laughs> Süper ya.
Ama ben de oraya bakıyorum.
<laughs> Tamam, sorun yok. Ya biz bu işi halledeceğiz zaten. Halletmeye geldik.
Hem de Yıldırım Hoca'ya buradan selam gönderiyoruz.
Evet, Yıldırım Hoca'yı öpüyoruz. Çok çalıştık. <laughs>
<laughs> Aynen, tarihten biraz birazcık e, kötü olsam da.
Aynen. Biraz şu ikinci kısım özellikle.
Evet.
<laughs> Ezberlerde biraz sıkıntı yaşayabiliriz ama bence hallettik çoğunluğunu.
<laughs> Evet, artık sonuna geldik zaten.
Aynen.
Bu iş bize.
Yüzlük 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 kuyruğuna geldik.
Yes. Hep
Ya ben de.
İyi şanslar.
İyi şanslar.
Gerçi bizim şansa ihtiyacımız yok ama.
Evet abi, yok zaten T S.
<laughs> Belki işte medya ve görsel sanatlar falan. Bilgi Üniversitesi. Sosyal sanat. Nereye gidiyorum ya?
Bilgi Üniversitesi düşünüyorum ha. Gelmek isterseniz buyurun.
Üniversitesi bana da
Bana da
<laughs> Kamera yapsın diyecektim.
işte okulumuza bekleriz. Tanıtım.
aldırtmıyorlar.
<laughs> Bak geldi yine diyor.
Merhaba arkadaşlar, yine bir üniversite sınavıyla karşınızdayız.
Merhaba arkadaşlar. Günaydın. Günaydın. Ee, evet, bugün
Sınava
Günaydın. Vallahi sınava girdim.
sizin hislerinizi almak istedim.
Ee, Kaan az önce e,
Ben bu sene ilk defa teste gireceğim. Ben gerginim.
İlk defa ee, kendisi yurt dışına gittiği için.
ilk defa test çözecek artık.
Yok artık gerçekten. <laughs> I B'de de test vardı. <laughs>
Lütfen.
Yok, bir tane vardı, onu çözdüm. Hadi gidelim ya, kapat versen de.
Kapat.
Kapat.
Şimdi kamerayı anneme veriyorum.
Dün de gerginim. Böyle
Bize şans diliyoruz.
Ee, sizi
ondaki
Görüşmek üzere.
seviyoruz.
garsonlardan herkes ben başım.
Evet, şimdi sınavdan çıktım. Annemleri bulmakta birazcık zorlansam da <laughs> o kalabalıkta.
Biz arabayı benzin istasyonuna bırakmıştık ki e, park edecek yer yoktu. Orada bekliyorduk seni. Bir iki kere geldik baktık.
Evet, ben ha.
Hala kimse çıkmamıştı. Dedik çıkamıyorlar herhalde. Geri döndük.
İşte tam aslında saatinde çıkarttılar ama e, sınıftaki saatlere göre. Saat bana çok uzaktı, böyle bakıyorum ama şeyim böyle. Ama çok güzel bir yerde oturdum. Böyle cam kenarı, tam camın dibi, cam açık.
O, dün baktığımız sınıflardan biri miydi?
Evet.
Hangisiydi?
O, e, beyaz masada olan hani şeyin aynen.
Ha, diğeri.
Daha küçük olan ama güzel bir sınıftı ve herkes çok sessizdi. Bayağı mutluydum ya. Bir tek böyle şeker yemek için hışır hışır şekeri açıyorlar ama on saat poşetiyle mi oynuyorlar, ne yapıyorlar anlamıyorum. Sürekli hışırtı geldi ama ben hiç şeker yemedim. Ee, dursun anı. <laughs> Bir de ihtiyacım olmadı, bilmiyorum, canım istemedi. Ee, onun dışında sorulardan bahsedelim. Şey, çok be- ya beklediğim yerlerden geldi. Hatta son iki gün baktığım yerlerden bile geldi. İşte mesela e, yazım yanlışlarına bakmıştım. E, kurum kuruluş adlarına hani e, artık kesme işaretiyle ayrılmıyor. Mesela Bakanlar Kurulu yazmış, ayırmış. O soru yanlıştı diye onu işaretledim. Artık ayrılmadığı için. E, Başka yazım yanlışı yine anlatım bozukluğu kısmında falan da vardı. Hep, hep baktığım yerden çıktı. Türkçe çok kolaydı. Ama matematik yine her zamanki gibi çok fazla yetiştiremedim. Herhalde yavaş çözüyorum ve bu sene içinde çok fazla matematik çalışmadım. Daha çok ezber yaptım T S olduğum için. Bu yüzden matematik bir on beş tane falan boşum var kırk soruda. Evet, sosyalde de e, bir tane felsefe boşum var. Onun dışında boşum yok. İyi yani. Kötü, kötü değil. Hani eğer stresle bildiğim şeyleri yanlış yapmadıysam bence güzel bir sınavdı. Hep yani dershanedeki Türkçeler çok çok daha zor oluyordu. Çok fazla zor oluyordu. Bu bana aşırı kolay geldi o yüzden. Yani Türkçeyi iyi yapmış olmam beni mutlu ediyor. Çünkü matematikte zaten yapabileceğim yirmi net falan. Hep yirmi net yapıyorum. Bu sefer de yirmi beş tane işaretledim. Yine yirmi net olacak gibi <laughs> geliyor bana. O iyi yani. Yarınki sınavda artık belli olur. Size sınavda olan çok komik bir şey anlatacağım. Ee, bizim salonda e, bir tane şey yani orta yaşlı bir kadın vardı ama hani e, yani, öğre- yani şu an tabii ki öğrenci olmadığı belliydi. Böyle hani herkes çok e, özenli davranıyor herhangi bir yanlış bir şey yapmamak için. <laughs> Kadın kapağını açtı sınavın. <laughs> Açık bir şekilde sırasının üstünde duruyor, okumaya başladı. <laughs> Ama orada arkada benim çaprazımda bir çocuk vardı. Belki video izliyordur. <laughs> O da şey diyor, teyze dedi. <laughs> Ondan sonra teyze dedi kapatıyoruz kitapçığı dedi. O arada görmedi herhalde diğer e, salon görevlileri. Daha sınav başlamadı, on dakika falan var. Teyze kitapçığı kapatıyoruz dedi. Bir daha duymadı teyze. Sonra <laughs> Sonra teyze kapattı, yanındaki yanında bir kız vardı, o uyarınca. <laughs> Ama onu derken çaprazdaki çocuk şey diyor. Teyze ilk soruyu yapıştırdın diyor. <laughs> O kadar güldüm ki.
Yapmış mı yani bu arada?
Bayağı hayır yapıştırmadı da okudu bayağı ilk soruyu. Çocuk da şey diyor, teyze ilk soruyu yapıştırdın diyor. <laughs> Çok komikti.
Ersen abi dedi.
Evet, şimdi edebiyat tekrar yapıyorum. Ee, eve geldiğimden beri ve neden rujun var diye soracaksınız. Çünkü dün, dün galiba yeni ruj almıştım. Ve Size bunun rengini göstermek istedim çünkü çok hoşuma gitti. Böyle tam kırmızı değil ama neyse. Evet. Ee, ve kendimi iyi hissedeyim diye. <laughs> Bu da önemli bir ayrıntı bence. Şimdi gördüğünüz gibi edebiyat çalışıyorum. Sabah yani öğlen eve geldiğimizden beri başım ağrıyordu. Şimdi normalde ilaç almayı sevmem başım ağrıdığı için ama bu sefer dedim ki Bilge boş ver ya, al bu seferlik. Çünkü gerçekten geçmiyor ve bu ağrının nedeninin stres olduğunu o kadar eminim ki. Hep yani hep her sınava, böyle önemli bir sınav öncesi böyle bir ağrı ama yani yani acıkınca ağrır falan, öyle bir ağrı değil, çok değişik böyle. Her neyse, şu an ne kadar garip gözüküyor olsam da. <laughs> Ee, yine eve geldiğimde coğrafya ve çağdaş tekrarı yaptım. Şimdi de edebiyat tekrarı. Ee, bayağı Cumhuriyet'e kadar tekrar ettim. Şimdi yazar eser çalışıyorum. Zaten bu kitap başlı başına Cumhuriyet kitabı. Ee, Y K S'ye yeni başlayanlar varsa çalışmaya bu sene girecekler. Bu kitap en iyisi falan Cumhuriyet dönemi için. Gerçekten çok güzel bir kitap. Bayağı hepsini bitirmiştik zaten. Arkasında roman özetleri falan da var. Birazdan işte bir baştan bir bakacağım, yazar eser yazar eser gideceğim. Şu anlık böyle. Yarın çok güzel bir gün olacak. Doğan'ın doğum günü. Hmm, aa, çok heyecanlı. Sınav için kesinlikle heyecan değilim. <laughs> Her neyse. O zaman bu akşam bir daha kamerayı açar mıyım bilmiyorum. Yarın sabah görüşürüz. Pati koş. Koş koş koş. Sen bana şans getireceksin. Koşarak kaçtı. <laughs> Ne şans. Day two. <laughs> Yine örgülüyüm. Ve herkes böyle şey demiş. Türkçe çok kötüydü işte. Bütün şıklar aynıydı falan. Niyeyse ben öyle hissetmedim. Bilmiyorum. Birkaç arkadaşıma daha sordum. Onlar da bence kolay dedi ama bilmiyorum. Türkiye genelinde Türkçe şıklar aynı tarzında bir şey var. O yüzden birazcık acaba ben mi yanlış <laughs> yaptım diye korktum. Onun dışında pek bir gelişme yok dün geceden beri. Sadece sabah tekrar bir e, edebiyatçılara göz geçirdim. <laughs> Sanki son saatte çalışılabilirmiş gibi ama bence neden olmaz? Çünkü edebiyatçılar hep böyle eser yazar çıkıyor ya, o yüzden. Neyse, şimdi okula gidiyoruz.
Ee, annem tarafından küçük bir düzeltme geldi. Göz geçirdim denmez. Göz gezdirdim ya da gözden geçirdim denir. Evet, bir T S olarak bunu unutmuş olabilirim. Sınav stresinden dolayı, yoksa böyle bir hata yapmam. <laughs> Ama yani güzel bak. Sınavda çıksa anne şey olurdu yani.
Faydası olur.
Evet, göz geçirdim diye. Çıkıyormuş bir de. Sonra Bilge sınav sorularını çaldı falan. <laughs> Ama şey çok komikti. Ben böyle e, son artık sınava iki gün var. Böyle şey yaptım. Anlatım bozukluğu kitapçığına böyle göz, göz geçiriyorum. <laughs> Gözden geçiriyordum. Sonra e, şey fark ettim. Yazım yanlışlarında yeni bir şeymiş bu. Kurum, kuruluş ve kurulların kesme işaretiyle ayrılmadığını fark ettim. Bunu baya baya morla işaretlemişim kocaman. E, dünkü sınavda da şey, Türk Dil Kurumu'na mı ya? Yok, kurulu. Ha, Bakanlar Kurulu ayırmış, kurulunayı ayırmıştı. E, normalde ayrılmıyor işte. Ben de tam onu böyle gözden geçirirken e, story atacaktım şey diye. Sınava girenler bu şıkka, bu şeye, bu maddeye dikkat etsin diye story atacaktım. Sonra dedim neyse ya şimdi ne bileyim çıkmaz falan, insanlar panik yapar dedim. <laughs> Sonra direkt kurum, kuruluş ve kurulların kesme işaretiyle ayrılmaması çıktı. <laughs> Keşke koysaydım, evet.
Çıktı mı gerçekten?
<laughs> Bakanlar Kurulu'nayı ayırmıştı.
Hmm.
Hatta şey böyle o maddeyi okurken evde şey diyorum. Kurum, kuruluş ve kurul. Kuruluşla kurulun acaba ne farkı var diye bayağı düşündüm. Sonra sınavda Bakanlar Kurulu. Sonra kurul dedim. Yes yaptım böyle. Sonra evet, bu kadar. Ve şimdi yoldayız. Biraz heyecanlıyım çünkü dünkü sınav birazcık kolay olduğu için sanki bugün biraz zor olacakmış gibi geliyor. Ee, bilmiyorum. <clears throat> Sınava girenler yorumlara yazabilir nasıl geçtiğini. <laughs> Çünkü Türkçe konusunda gerçekten bir şüpheciyim şu anda. Ya çok güzel yaptım ya çok kötü yaptım ama ya aslında bence iyi yapmışımdır. Çünkü ben neredeyse bir soruyu iki üç kere okumadan yaptım yani Türkçe'de. Hiç böyle arada kaldığım çok az soru oldu. İşte yanardağ patlamalı soru falan. Ee, onun dışında çok fazla şey arada kalmadım. Dil bilgisi çok kolaydı bence. Anlatım bozukluğu falan. Böyle. Ne düşünüyorsun anne bugünkü sınav hakkında?
İyi geçecek. Her şey çok güzel olacak.
<laughs> Şey gibi sanki sana önceden böyle böyle de demişim <laughs> gibi söyledin.
Kolay kolay gel kolay gelecek. Düşündüğünüzden daha kolay olacak.
Umarım hep çalıştığımız insanlar çıkarsa çok mutlu olurum.
Çalıştığınız yerlerden gelecek.
Evet, <laughs> yani umarım. Ee, coğrafyadan falan çok korkmuyorum da edebiyat beni biraz korkutuyor çünkü Ee, çıkmış sorulara baktım. Hani böyle bazı sorular gerçekten hiç, hiç yani görmediğim tipte oluyor. Tür falan zor oluyor. Evet, bayağıdır vloga konuşmuyordum ve bakın yanımda günaydın. <laughs> Evet.
Ben görmüyorum.
Şu anda neredeyiz?
Formus.
Ve şu an gece hazırlık yapıyoruz. <laughs> Çünkü bugün yeniden doğuşumuzun günü.
Doğuş.
Ve Doğan'ın gerçekten doğum günü.
Doğan'ın
Evet. Bugün doğum günüm arkadaşlar. sıfır bir sıfır yedi.
on sekiz oldu daha.
Herkes mesaj atıyor.
Evet. Hemen bir elden ele geçirebilir miyiz kamerayı? Ve merhaba desin herkes.
Merhaba.
Belki çok güzel.
Sen?
Aa, Bilge abla benim gibi çıktı.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Teşekkürler. Bu arada Doğan'ın pastasını bekliyoruz. <laughs> Turuncu. Ama ne olduğunu söyleme.
Ama turuncu.
Turuncu ama ne olduğunu söylemiyorum, size sürpriz olsun.
Gidelim çok bana.
Olsun. Uçmasın. <laughs> Uçmasa da sever herhalde. Dur.
Direkt kameraya bakıyor.
<laughs> Ya.
Uçan balon değil. Çok üzüldüm. Neden aldım ki? Ne gerek vardı?
Uçmuyor mu?
Hayır. Evet.
Uçuyor.
Şu anda mutluyuz.
Yemek. Ama çok sıcak.
<laughs> Arşak. Demek istediğiniz bir şey var mı?
I love you. Aa, bir dakika dur, video mu çekiyorsun?
Evet, şu an evet.
Aa, dur dur dur. Ama bileydin önce video çek.
Evet, Serkan Hoca ile karşılaştık. Matematik hocası.
Geçmiş olsun diyorum hepinize. İnşallah çok güzel geçmiştir. İnşallah istediğiniz yerlere gelirsiniz.
Evet.
Bir öğretmen olarak bu kadar kibar şeyler söylemek zorundayım.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim.
Şimdi bize gelelim.
Dikkat et, dikkat et. Fırlattım mı? Onu da yok.
Muharrem nerede?
Muharrem orada ya.
Muharrem
Kral ya.
iki bin yirmi üçte Muharrem İnce.
O en güzel oldu.
Tamam, öpüyorum. Ay. Serkan Hocam neredesiniz?
Hadi ben nasıl üfleyeyim oradan ya?
Hocam
Hadi.
Allah.
Hadi hadi. Bir. Dur kız. Bir.
Söndü ya.
İki.
Mutlu yıllar.
Niye ağlıyorsun? Vlog time! Woo! <laughs> Eğleniyor muyuz? Bayburt.
Çek bir de böyle çek.
Dünyanın en tatlı çifti. Ya.
Buradan Doğa ve Duru'ya çok selam söylüyorum.
Sizi seviyoruz. <laughs> Evet, tekrar merhaba. Bu vlogu bitirmeyi unutmuşum. En son Doğan'ın doğum gününü kutluyorduk ve daha sonra çekmeyi unutmuşum. Çünkü hani insan eğlenirken unutuyor böyle şeyleri. Normalde hiç unutmam vlog çekmeyi ama bu seferlik bir e, özür dileme gereği duydum. <laughs> Evet, böyle. E, umarım vlogu beğenmişsinizdir. Bir Y K S vlogu çekmeyi bayağıdır planlıyordum. Sınav günü çekerim diye. Beklediğimden daha sakin bir vlog oldu. Çünkü vlogda şey falan yaparım diye düşünüyordum. Böyle ağlayıp zırlarım diye düşünüyordum ama hiç öyle olmadı. Gerçi hiçbir sınav için şu an kadar ağlamadım ama okul sınavları dahil ki en ağlanacak sınavda bile ağlamadığıma <laughs> göre. Evet, neyse. Umarım vlogumu beğenmişsinizdir. Şimdiden Y K S'ye çalışan iki bin birlere, iki bin ikilere şans diliyorum. Mezuna kalanlara da şans diliyorum. <laughs> Umarım her şey gönlünüzce olur. Çok fazla kafanıza bu kadar stres yapmayın. Çünkü o kadar stres olacak bir şey olmadığını fark ettim. Biliyordum fark edeceğimi ama yine de hissettim yani gerçekten öyleymiş. Ee, sınav hakkında çok fazla yorum yapamıyorum. Sorular açıklansa da yani böyle bir şeyim. Bunu mu yapmıştım, bunu mu? Hep böyle kaldım bir arada ama e, umarım her şey güzel olur. Her neyse, umarım istediğim bölümü istediğim üniversitede okuyabilirim. E, vlogum bu kadardı. Bu arada şu anda bugün yani balomuz var, üç Temmuz. Diğer gün balo vlogu gelecek. Hemen editleyebilirsem. Şu anda baloya hazırlık yapmak için başladım. Evet, bu kadar. <laughs> Yani o vlogun geleceğini de belirtmek istedim. Takipte kalın diye. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman bir sonraki vlogumda görüşürüz.